Evet arkadaşlar, şu anda Evrikavak mevkisindeyiz. Özcan Albey'in oraya arkasını dönüp gidiyor. Havamız e, puslu bir hava, bulutlu bir hava. Şu anda suyumuz verdik, aşağı yukarı yirmi beş ton civarında suyumuz var. Özcan Albey, sistemimizi kurduk.
Efendim.
Ee, suyumuzu verdik.
Teşekkürler, elinize sağlık.
Nasıl suyumuz?
Güzel, sağlıklı.
Sağlıklı.
Gayet güçlü.
Evet. Havamızın kapalı olmasına rağmen suyumuz gayet çok güzel. Ne sulayacağız burada?
İnşallah olursa badem bahçesi, badem sulayacağız.
İnşallah diliyoruz. Efsane Bileşim olarak bugün de bir projenin sonuna geldik. Şöyle sistemimize doğru gidelim. Sabah dokuz gibi geldik. on iki gibi işi bitirdik. üç saatte ee, yedi buçuk beygirlik sistemimizi kurduk.
Ben bir tane çektim ya, ondan çekelim.
Sistemimiz burada.
Sen hani galeri yap. Az sonra gidince rahat yaparsın.
Evet. Sürücümüze doğru gidelim. Evet. Sürücümüz FRECON. Şu anda havanın puslu olmasına rağmen elli hertz'de çalışan bir sürücü. Çok verimli bir sürücüdür. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Tekrar başka bir projede buluşmak dileğiyle. Havamızı son bir kez çekelim. Hoşça kalın.